Ne varsa Alparslan'ımda var. Bak, gitmiş Ünal Bey'in kızını seçmiş. O işi uzatma, evvel onları.
Ana anlamay mısın? Ünal dediğin düşman da düşman.
Ne olmuş? Senin baban beni almayaydı. Benim babam onu vuracaktı. Düşmanlık böyle biter. Nikahda keramet vardır da.
Sen beni delirtmek için yaparsın. Ama kabahat sana diyen de de.
Lütfiye.
Buyur ana.
İlyas'ı ara, telefonumu ver.
Çalıyor ana.
Tabii ki çalacak, biz aradık.
Alo.
İlyas.
Söyle anacığım.
O abini dinleme. Alın Alparslan'a o Ünal'ın kızını.
Ana ne diyorsun? Ne Alparslan'ı, ne Ünal'ı?
Ne diysem onu yap. Yarın senin gibi yapmamış. Sokaklardan karı almamış. Kaplanların kızını bulmuş. Alacak o uşak onu.
Niye kapattın telefonu yüzüne?
E la bitti da. Bedava mıdır? Para yazayı. Size kalsa el alemi sırtımızdan zengin edelim.
İkinize de söylüyorum. Ola ki benden gizli bir şey çevirirseniz var ya.
Keşke çevirebilsek de işte. Okuldan arıyorlar hemen.
Şşş, sen sus. Koca kafalı.
Hayır babacığım, ben şunu anlamıyorum. Sen niye bu kadar karşı çıkıyorsun ki? Londra'da karşılaşıp tanışmışlar. E kız da tanıdık ailenin kızı dedin.
Niye en son ben duyuyorum, niye? Siz biliyor muydunuz bunu?
Yani ben kız arkadaşı olduğunu biliyordum da kim olduğunu bilmiyordum.
Sen Meryem?
Bilmiyorum. Ama ne fark eder? Ya çocuğun özel hayatı.
Özel hayatı. Bakın bu evde özel hayat falan diye bir şey yok, tamam mı? Her şeyi ben bileceğim. Benden özel kimse yok arkadaş.
Tebrik ederim abicim. Çok sevindim Alparslan'a. Ne zamandır bir düğün olmamıştı. Bir horon tepinmemişti bu eve.
Şimdi ben kalkıp seni bir teperim Lütfiye var ya. İstersen sana da bir düğün yapalım.
Ben sevdiğimi alırım. İteleme mal kabul etmem.
Kim kız senin sevdiğin?
Gözüme birini kestirmişim.
Aa.
Bak görüyor musun? Ben bunu da bilmiyorum mesela. Kim lan seni sevdiğin?
Demem onu orta yere. O benim özelimdir.
Hepinizin kemiklerini tek tek kırıp özel hastaneye yatıracağım ya. Ulan hep deli hüp deli beşikteki kafa sallıyor arkadaş.